Merhabalar, kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Birol, Arküme Mimarlığın kurucu mimarıyım. İzmir'de iş yapıyoruz.
Bize nasıl ulaştınız?
Size bir arkadaşımın referansıyla ulaştım.
Bizimle çalışırkenki tecrübelerinizi aktarır mısınız?
Web sitesi hizmeti aldım ben sizden. Bu süreç boyunca aklımda olan örnek siteleri size istediğim saatte, istediğim zaman diliminde ilettim. Ve siz de bunlara hemen geri dönüş yaptınız. Böyle yapabiliriz, şöyle yapabiliriz diye olumlu, olumsuz geri dönüşlerinizi yaptınız. Ve attığım örnek siteler üzerinden istediğim bir şekilde güzel bir site tasarlayabildik. Bu sitemizi tasarlamamızdaki süreçte de yani hızlı geri dönüşleriniz, attığım sitelerin yapısını anlamanız, nasıl bir şey istediğimi anlamanız da olumlu bir dönüş oldu benim için ve süreci de hızlandırdı. Web sitesi yapılırken çok beklememiş olduk. Ve aklım aslında hiç kalmadı desem yeridir. Çünkü sorduğum sorulara, aldığım geri dönüşlerle çok tatmin oldum. Kolay beğenen birisi değildim ve gönlüm cidden rahattı. Çünkü istediğim zaman soruları soruyordum ve cevaplarını alıyordum. Yani aslında ilk başlarda aklımda soru işareti vardı. Yapabilecekler mi, nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Ama arkadaşlar çalıştığında taslak aşamalarında direkt oluşturdukları web siteleri hep attılar bana. Şu kısım nasıl olmuş, bu kısım nasıl olmuş, şöyle devam edelim mi, nasıl yapalım gibisinden hep geri dönüşlerimi istediler. Yani müşteriyle birebir iletişim halinde oldukları için güzel bir deneyimdi. Hızlı bir şekilde de projeyi, web sitesini bitirdiğimiz için yani içimde rahattı, güzel oldu. Yani o yüzden yapılan sonuçtan da cidden memnun kaldım.